Arkadaşlar merhaba, kolay gelsin. YouTube kanalımızda yine eğitici bir video çekmeye çalışıyorum. Bugünkü videonun konusu yine hayvan davranışları ile alakalı. Burası bir genç hayvan ahırı. Burada boğa altı olmadan önceki dönemde düvelerimizi besliyoruz, yetiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi burası iki bölmeden oluşan bir düve ahırı. Hayvanlar boyutlarına göre, yaşlarına göre sınıflandırılıyor. Şimdi burada dikkatinizi çeken nokta şu. Bakın, gölge olan yerde çok az sayıda hayvan var. Zaten olan hayvanların da birçoğu yem tüketmekte. Ama şöyle biraz güneşe doğru geliyoruz. Artık baharın başladığı günlerdeyiz. Bugün 22 Mart 2022. Dün de zaten bahar bayramıydı. Görüldüğü gibi hayvanlar güneş boyunca, güneşli alan boyunca sıraya dizilmiştir. Aslında burada bize bir sinyal veriyorlar. Biz güneşi seviyoruz ve ihtiyacımız var diyorlar. Hayvanların güneşe niye ihtiyacı olur? Birincisi ısınmak için ihtiyaçları var. İkincisi deri sağlıkları için. Sağlıkları için ihtiyaçları var arkadaşlar. Örneğin D vitamini üretimi için mutlaka gün ışığına ihtiyaçları var. Dış parazitlerden kurtulmak için ihtiyaçları var. Mantar gibi çeşitli problemleri yenmeleri için ihtiyaçları var. Sürekli nemli alanda bulunan, kapalı alanda bulunan hayvanlarda bazı sorunların oluştuğunu zaten biliyoruz. Göründüğü gibi hayvanlar davranışlarıyla bize ihtiyaçlarını gösteriyorlar. Sahada çalışan meslektaşlarımızın düzenli aralıklarla, örneğin benim yaptığım gibi ben bu çiftlikte mesela her sabah gelir gelmez bütün hayvanları bir dolaşırım, notlarımı alırım. Daha sonra güne başlarım. Sahada çalışan arkadaşlarımızın da, meslektaşlarımızın da, zooteknist veteriner hekim arkadaşlarımızın da mutlaka her sabah önce bir küçük bir not kağıdı alıp hayvanların içine girip böyle gözlemler yapıp notlarını alıp daha sonra ofislerine geçip bu değerlendirmeler yapmalarını tavsiye ediyorum. Ben meslek hayatım boyunca sürekli böyle çalıştım. Sahada çalıştım. Hepinize mutlu günler diliyorum. İnşallah rahat üretim yapabildiğimiz, para kazanabildiğimiz günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.